Orbital Yayınları soru çözümüne devam ediyoruz. Ünite bir, test sekiz, sayfa on altı. Açtınız. Birinci sorudan başlıyoruz. Yukarıdaki elektron dağılımı verilen elementlerinden hangileri iki A grubunda yer alır? Şimdi grubu biz elektron dağılımında nasıl buluyorduk? S ile bitiyorsa S'nin üzerindeki elektronun sayısına bakıyorduk. Kaç? iki. He, bir kere ikinci gruptaymış. Sonra A mı B mi nasıl karar veriyoruz? S veya P ile bitiyorsa elektron dağılımı bizim A grubuydu. E bu iki A'dır oldu. Gelelim buna. S'nin üzerindekine bakıyorduk. iki. S ile bittiğinden dolayı A grubu. Bu da iki A. Bakıyorsunuz. E, S'nin üzerinde iki var. E bu da ne oldu? iki A oldu. Hangileri e, şey yapar? iki A grubuna yer alır. Ha, hocam X, Y, Z. Dediğiniz zaman ne oldu? Adana işareti. İşte arkadaşlar böyle atlarsanız yanlış yaparsınız. Ha, nasıl yapacağız hocam? Şimdi arkadaşlar hatırlayın. Tamam, bu S iki ile bitiyor ama iki ile biten atom hangisiydi? Helyum değil miydi? Hani şöyle bir periyodik tablomuz var ya. Şöyle çiziyorum. Aman şekli çok çirkin oldu. Şöyle çizeyim. Şu şekilde. Hidrojen, helyum. Bir hidrojen, iki helyumdu. Helyum e, elektron dağılımı iki ile bitmesine rağmen sekiz A grubundadır. İstisnaydı. Hatırlayın. O yüzden cevabımız ne olacak? B olacak. A'ya atlamıyorsunuz ki Hamdi hocam da A'ya koymuş. Hemen atlayalım diye. Ama biz ne yaptık? Yer mi Anadolu çocuğu dedik değil mi? Yemedik. Buradan selam gönderiyor size de hocam. Diyor ki e, şu ile bu iyonlar izoelektronik olduğuna göre izoelektronik demek elektron sayıları aynı demek. Yani üçten neyi toplarsan yirmi yap, yirmi bir yapar. on sekiz mi? He. Demek ki bu on sekiz ise şurası da on sekiz. iki eksi on sekizden y'nin proton sayısı kaç yapar? on altı mı yapar? Y on altı. X'in de yirmi bir. Buna göre diyor ki X'lerin yerleri hangisidir? Bak, elektron katman dizilimi yapalım. İlk yirmide elektron katman dizilimini hatırlıyordum. Hatırlayın T Y T kimya iki, sekiz, altıdan Y ne oldu? altı ile bittiğinden dolayı altı A grubu. üç tane yörünge olduğundan dolayı üçüncü periyot altı A grubu olması lazım Y'miz. üç altı A var mı? üç altı A başka yok. E, gelelim X'e yirmi bir. Ne yapacağız? yirmi, yirmi şey yapıyordu. Kalsiyumda hatırlayın iki, sekiz, iki, ikiden yirmi böyle bitiyordu. dört, dördüncü periyot. Bir kere bize yirmi biri soruyor. Evet, dörtte olacak. Ha, iki A'dan sonra ne geliyordu arkadaşlar? üç B mi geliyordu? Yani dördüncü periyot üç B grubu olacak. Cevabımız Denizli diyoruz. Olay bu. Geçelim üçüncü soruya. En yüksek enerjili orbitalin şekli yukarıdaki gibi olan S atomunu, e, X atomunun en büyük baş kuantum sayısı dörttür. Bak şimdi. En yüksek orbitali böyle bitiyorsa nedir? S'dir. Baş kuantum sayısı dediğine göre dört S ile bitmiş. E, paramanyetik özellik gösterdiğine göre hangisi olabilir diyor. He. Arkadaşlar bakın, paramanyetik diyorsa yarı dolu demek. Tam dolu demek değildir. Güzel bir özellik. Bunu da altını çizelim. Yani S bir ile bitecek. Say say para say dediğimde S bir ile bittiğim zaman doğru cevabı bulmuş olacağım.
Yapalım. Say, say, para, say, para, say. Şurası dört S, bir S, iki S, üç S, dört S bir ile bitti. Şurası ne yapar? altı, iki, altı, iki, altı diye yazınız. on, pardon şurası iki olacak, özür diliyorum. on, on sekiz, on dokuz. He, on dokuzda ne oldu? Şurası zaten bir A grubu. bir A grubu dördüncü periyot. Baş kuantum sayısı en yüksek dört olduğundan dolayı dördüncü periyot bir A grubu. Nerede var? B şıkkında var. Üçümüz, üçüncü cevabı da B olacak diyoruz. Gelelim dördüncü soruya. Aynı periyotta yer alan A grubu elementleri ilgili hangileri doğrudur? Yörünge sayıları aynıdır. Bak aynı periyotta ve A grubuysa yörünge sayıları aynı olabilir mi? Evet, çünkü aynı periyot diyor. Bu bir. Benzer kimyasal özellik gösterir. Şimdi bir A ile yedi A benzer özellik mi gösteriyor? bir A genelde metal, yedi A ise ametal. Benzer özellik göstermiyor. Olmadı. Atom çapının arttığı yönde atom çapı sola doğru artıyordu. Değerlik elektron sayısı azalır. He. Değerlik elektron sayısı bu tarafa doğru, pardon azalır doğru ama bu artar demiş, yanlış. Değerlik elektron sağa doğru artıyordu. Tamam, o yüzden doğruyu soruyor, yalnız bir diyeceğiz. Beşinci sorumuza bakalım. A grubu elementleri olan X, Y, Z ile ilgili yukarıdaki bilgileri veriyor. Buna göre X, Y, Z elementlerinin atom numaralarını büyükten küçüğe sırala. Değerlik elektron sayıları sayısı değerlik elektron sayıları altıdır. Şimdi A grubu elementimiz de, e, değerlik elektron sayıları altıdır. Y'nin hepsininki altı anlıyorum ben. Tamam. Y'nin atom çapı Z'den büyük, X'ten küçüktür. Bak değerlik elektron sayıları altı ise aynı grup demek. Şöyle bir grup çizin. Bunu yaparsanız yanlış yapmazsınız. Y'nin atom çapı Z'den büyük, X'ten küçük. He, Z'den büyükse atom çapı Y buradadır. Z'den büyük olur. X'ten de böyle koyarsak küçük mü olur? Tamam. Periyodik sistemde yerleştirdik. Aşağı doğru atom numarası artıyordu. X büyük, Y büyük, Z olacak. X, Y, Z nerede var? B şıkkında var. Olay bu. Gelelim altıncı soruya. Periyodik sistemde yerleri gösterilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. X alkali metaldir. Arkadaşlar bakın bu hidrojendi burası. İstisnaydı. Ametal olması lazım. Yanlış. Devam et. Atom numarası en büyük olan W'dir. Atom numarası aşağı, en aşağıda olandır. En aşağıda burada dördüncü periyot. Bu üçüncü periyotta o zaman Y olması lazım. Bu da olmadı. Y bileşiklerinde farklı değerlikler alır. Farklı pozitif değerlikleri B alır. Y sadece artı bir alır. bir A grubu metal olduğundan dolayı. Yanlış. Q ile Z aralarında iyonik bağlı bileşik oluşturur. Bakın arkadaşlar bu metal, alüminyum. Ee, Z neresi? Bu da metal. iki A grubu. Metal metal bileşik oluşturmaz. Yanlış. T bileşiklerinde yalnız eksi bir değerlik alır. Flor bileşiklerinde yalnız eksi bir değerlik alır. Arkadaşlar bu istisna bilmeniz lazım. Çok elektronegatiflik negatifliği çok yüksek olduğundan dolayı sadece eksi bir değerlik alıyor. Cevabımız Edirne'dir dedik. Devam et.
altı sorumuz kalmış. Temel elektron dizilişi üç P bir ile biten X elementi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor değil mi? üç P bir ile bitiyorsa say, say, para, say, para desek bir, iki, üç, iki, üç. üç P bir ile bitti. bir, şurası iki, altı, iki, iki. Toplam on, on üç mü yaptı? Tamam. on üç yaptığına göre Z N ile alaşım oluşturabilir diyor. Şimdi on üç ise bu nedir? Bir kere bir artı ikiden üç A grubu. Ee, üçüncü periyot yani metaldir değil mi? Metal metal Z N de bir metal. Alaşım oluşturur mu? Oluşturur. Bu bir. Doğru. Bileşiklerinde yalnız pozitif, e, pozitif değeri kalır. Metaller pozitif değeri kalır. Doğru. Tam dolu orbital sayısı altıdır. Bak dolu, dolu, bir, iki, üç. üçü de dolu. Dolu. Toplam ne yaptı? Şu yarı. altı yaptı. Doğru. F elementi ile X F üç bileşiği oluşturur. Şimdi üç A grubu olduğundan dolayı X artı üç değeri kalır. F de zaten en fazla eksi bir oluyordu. Bileşik yapsa şuradaki aşağıya, buradaki de buraya gelir. Ne olur? X F üç olur. E bu da doğru. Periyodik sistemde üçüncü periyot bir A grubunda bulunur. Hayır. üçüncü periyot üç A grubunda bulunur. Cevabımız Edirne olacak diyoruz. Gelelim sekizinci soruya. Yukarıdaki iyonların elektron dizilimleri son orbitalleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z element atomlarıyla ilgili hangileri yanlıştır? Aynı periyotta yer alırlar. Bakın şimdi daha öncekisi de nedir? Say, hatta tekrar yazmayalım. Şuraya kadarını vermiş. Şuraya kadarını yazmamış. Sadece sonu vermiş. Daha önceki bunların şurasıdır değil mi? Aynı periyotta yer alır diyor. Bak şimdi. Bu X, Y, Z elementiyle soruyor. Yukarıda ne vermiş? İyonu vermiş. He. Bunun elektron sayısı kaç normalde? Öncesini toplayın. Şuradan on, on iki, altta on sekiz. Elektron sayısı on sekiz. Elektron eksi iki, on sekizden ne yaptı? X on altı yaptı. Y zaten nötr. Burası on sekiz. on sekiz, on sekiz olur. Z ise D altı ile bitiyor. D altı ile bitiyorsa S sekizdir değil mi? Ee, elektron sayısını bunu hesaplayalım. Nasıl hesaplıyoruz? Yine say say para sayı yazarak. Yazdık. Say, say, para, say, para, say. D D desek yeterli olacak. bir, iki, üç, dört, iki, üç, üç mü? iki, iki, altı, iki, altı, iki. Burası da altıymış. Toplam ne yaptı? on, yirmi, yirmi altı yaptı. He, yirmi altı elektron varmış. Nasıl yirmi altı elektron var? iki tane verince. Eğer vermemiş olsaydı kaç olacaktı? yirmi sekiz olacaktı. Aynı periyotta yer alırlar. Şimdi bu doğru mu, aynı periyotta yer alırlar? Hayır, aynı, aynı periyotta yer almazlar. Çünkü bu dört olduğundan dördüncü periyotta. Şunlar üçüncü periyotta. Bu gitti. X de Y elementleri soy gazdır. Hayır, soy gaz değil. Yani X iyon on sekiz de X kaç? on altı. on altı ne demek? altı A grubu demek. Bu da yanlış.
Ee, Z dördüncü periyot sekiz B grubundadır. Şimdi iki artı ikiden iki artı altıdan sekiz D ile bittiğinden B grubu sekiz B doğru olur. En büyük, en büyük baş kuantum sayısı dört olduğundan dördüncü periyot olur. Bu da doğru olur. Yanlışlara soruyor. bir ve iki Ceyhan deriz. Geçelim dokuzuncu soruya. Nötr X elementi için koparılan elektron sayısına karşılık iyonlaşma enerjisi grafiği bir bölüm yukarıda verilmiştir. Buna göre X elementi ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın, çok büyük bir değişim varsa o soy gaz düzeyinden daha farklı bir yere gidiyordur. Şimdi ikiden üçe giderken çok büyük bir değişim olduğundan dolayı X artı iki olması lazım. Yani X iki A grubu elementi demektir. Atom numarası on iki olabilir. Atom numarası on iki demek ne demek? iki, sekiz, ikiden iki A grubu demek. iki A grubu dedik mi olabilir mi? Olabilir. Bu bir. iki A grubu elementidir. E, biz ne diyoruz? Bu sabahtan beri bunu söylüyoruz. Olabilir. Toplam elektron sayısı beştir. Toplam elektron sayısı beş diyebilir miyiz? Bak beşinciyi koparmış. Hala koparmaya devam edebiliyor. Yani bir sınır koymamış. O yüzden beştir diyemeyiz. bir ve iki Bursa dokuzda doğru deriz arkadaşlar. Tamam. Gelelim onuncu soruya. Elektron dizilimi S iki D iki ile biten bir elementle ilgili. Direkt tamamını yazalım buraya. Say, say, para, say, para, say, D D dediniz. bir, iki, üç, dört, iki, üç, üç, iki, iki, altı, iki, altı, iki, iki mi? Toplayın. iki, dört, on yaptı. on da burası, yirmi iki de burası, yirmi iki yaptı. Toplam yirmi iki elektronu var. Periyodik sistemde dört B grubunda bulunur. Şimdi D ile bittiğinde B grubunda bulacak. Son ikisini topluyordunuz, ne oluyordu? Grubu oluyordu. iki artı ikiden dört B doğru mu? Doğru. Baş grubu, grup elementidir. Baş grup elementi demek A grubu demek. O yüzden bu olmaz. Geçiş metalidir. Niye? Çünkü bu B grubu. Geçiş metalidir. Evet doğru. bir ve üç doğrudur diyoruz. Cevabımız onda Ceyhan olacak. Gelelim on birinci soruya. Bir iyonlaşma enerjisi tablosu verilmiş. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Özür diliyorum, yanlıştır, onu soruyor. X ve Y aynı gruptadır. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şuradan şuraya çok büyük bir kat e, değişim olduğundan dolayı diyeceğiz ki birden ikiye çok büyük bir değişim olduğundan artı değerli kalır. Buradan buraya çok büyük bir kat değişim yok. Ancak ikiden üçe geçerken çok büyük bir kat değişim var. Burası artı iki olacak. O yüzden birden ikiye geçerken çok yok. ikiden üçe geçerken çok olduğundan dolayı burada da ikiden üçe geçerken dediğimiz için artı iki olacak diyoruz. X ile Y aynı gruptadır. Olabilir mi? Artı iki artı bir. Hayır. Birisi bir A, birisi iki A grubu. O yüzden bu yanlış. Tamam.
Z'nin atom yarıçapı Y'ninden büyüktür. İkisi de iki A. E nasıl karar vereceğiz hocam? İkisi de iki A grubu olduğuna göre şöyle bir çizik attınız. Şimdi iyonlaşma enerjisi yukarı doğru artıyordu. Birinci iyonlaşma enerjisi hangisinin daha büyük? Y'nin daha büyük. Y daha büyükse yukarıda daha, Y daha yukarıda, Z aşağıdadır. O yüzden ne yaparız? Atom çapı aşağı doğru arttığından dolayı Y'den atom çapı Z'ninki e, daha küçük olacak. Pardon. Z'nin atom çapı Y'den daha büyük olacak. Doğru. X ikinci periyot bir A grubu elementidir. Arkadaşlar bakın dördüncü iyonlaşma enerjisi yok X'in. Dördüncü iyonlaşma enerjisi yoksa X'in yani koparacak elektron kalmamış demektir. Yani bunun hepi topu üç tane elektronu vardı. üç tane elektron, elektron katman dizilimi yaparsan iki bir diye biter. Yani ikinci periyot bir A grubudur. Doğru mu? Doğru. Yanlışı soruyor. Yalnız bir Adana deriz. Son sorumuz. Yukarıdaki periyodik sistemde bir ve iki yönlerinde atom numarası, yörünge sayısı, metalik aktif değişimler verilmiştir. Hangileri doğru verilmiştir onu soruyor. Özür diliyorum. Atom numarası bir yönde sağa doğru artar mı? Artar abi. Aşağı doğru da artıyor mu? Artıyor. Bu bir kere doğru. Yörünge sayısı, şimdi yörünge sayısı sağa doğru değişmez. Niye? Çünkü periyot değişir yörünge sayısı değişirse. Sağa doğru periyot değişiyor mu? Hayır. Grup değişiyor sadece. O yüzden yörünge sayısı değişmez. Tamam. Ee, aşağı doğruysa ne yapar yörünge sayısı? Periyot değişiyor. Artar mı? Artar. Metalik aktiflik. Metalik aktiflik sağa doğru azalırken pardon sağa doğru azalırken sola doğru artıyordu. O yüzden azal, e, sağa doğru bir yönde azalır olması lazım. Aşağı doğru da artıyordu. Bu da doğru. Hangileri doğru demiş? bir ve bir, iki, üç olması lazım ya. Şuraya bir daha bakalım da. İki yönde, ha pardon şuraya özür diliyorum. Biz ne dedik? Aşağı doğru artar dedik değil mi şey? Ee, yörünge sayısı bu ne yapmış? bire doğru, yani bu tarafa doğru demiş. Hayır, bu olmaz. bir ve üç olacak cevabımız Edirne diyoruz. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.